Merhaba arkadaşlar, Geometri İlacı T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Dik üçgen test dört birinci soruya geldik. Aşağıda kare biçimdeki fayanslardan her birinin bir kenar uzunluğu bir metredir. Buna göre şekildeki pembe noktalardan ikisi arasındaki uzaklık metre cinsinden aşağı hangisi olamaz? Buradaki iki nokta arasındaki uzaklıkları bulabilmek için dik üçgenden faydalanmamız lazım. Örneğin şu iki noktadan başlayalım. Burada dik üçgenimizi şu şekilde oluşturacak olursak kenarları bire ikiye iki olmuş olur. bir birim, şurası iki birim oluyor. Ve Pisagor'dan, Pisagor'dan burası kök beş olarak bulunuyor. Bakın şıklarımızda kök beş var. Biz hangisi olamaz onu arıyoruz. Benzer şekilde bu iki noktayı birleştiriyorum. Bu e, kenarı da hipotenüs kabul eden şöyle bir dik üçgen çizdiğimde bu dik üçgenin kenarları bire iki oluyor. Yine kök beş birim oluyor. Bu şekilde devam edelim. Öncelikle ardışık olarak şöyle birleştirelim. Burada da arkadaşlar dik üçgenimiz şöyle kenarları ikiye iki olan bir dik üçgen oluyor. Buradan Pisagor'dan kök sekiz burası bulunuyor. Ee, kök sekiz de e, nedir? Yaklaşık olarak, ya yaklaşık değil, kök dışına çıkmış halini bulmamız lazım. iki kök ikidir. O da şıklarımızda var, mevcut. Daha sonra en son şuradaki e, iki noktayı birleştiriyorum. Ve bu da kenarları birebir olan bir dik üçgen. Burası kök iki oluyor. Bu da şıklarımızda var. İki tane şıkkımız kaldı. Şimdi şeklimizi bir silelim. Tekrar temizleyelim. Hangi noktalara bakmamız gerekiyor? Bir de şöyle arkadaşlar, bu noktayla ben komşu olan şu iki noktaya bakmıştım. Şu karşıdaki noktaya bakmamıştım. Bir bu şekilde bakmamız lazım. Dik üçgenimizi oluşturduk. Kenarı bire üç oldu. Pisagor'dan kök on olur. Şıklarımızda kök on da var. Ve e, burayı da silelim arkadaşlar tekrar. Sonra e, şuradaki iki nokta kaldı en son olarak arkadaşlar. Burası da bir, iki, üç birim. üç birim e, kök dışı, e, kök içerisine alındığı zaman kök dokuz olarak yazılması lazım. Zaten şıklarda kök dokuz da yok. üç birim de yok. Yani iki kök üç yok kısacası arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkı. Yani E, e uzunluk olamaz diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Atakan ve Burak oynadıkları bir oyun için kağıda yukarıda görünen ve bazı ölçümleri verilen üçgenleri çizmişlerdir. Sonra aralarında şu konuşma geçmiştir diyor. Atakan şunu diyor. Benim çizdiğim üçgenin dik kenar uzunlukları on beş ve yirmi santimdir. Bakın on beş ve yirmi. Bu on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni aslında arkadaşlar. Hatta şurası da yirmi beş olur, eşitmiş. Burak diyor ki ikimizin çizdiği üçgenlerin hipotenüs uzunlukları eşittir. Tamam, eşitliği gösterdik. Fakat e, üçgenlerimiz eş üçgen değildir. Yani eş üçgen değilse o zaman buradaki dik kenarlar on beşe yirmi olamaz. Ayrıca çizdiğim üçgenin kenar uzunlukları tam sayıdır. Bakın burası çok önemli. Kenar uzunlukları tam sayıymış. Buna göre buranın çizdiği üçgenin çevresi kaç santimetredir? Buradaki dik kenarları x ve y dediğimizde Pisagor'u sağlaması gerekiyor. Yani x kare artı y kare eşittir yirmi beş olması gerekiyor. Bu yirmi beşin karesi olması gerekiyor. Bunu şöyle yapmanız lazım. Normalde klasik yol arkadaşlar, kenarlar tam sayı dediği için sırasıyla x yerine bir, iki gibi değerleri bu şekilde e, yazmanız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı işte yazdığımızda y tam sayı çıktığında işte oradaki x ve y değeri sağlamış olacak. Bu da uzun bir yöntem. Ancak hipotenüsü yirmi beş olan biz bir dik üçgen biliyoruz. Hangi dik üçgendi? Temel dik üçgenlerden şöyle çizecek olursam yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni bakın. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenini biliyoruz arkadaşlar. Burası yedi olduğunda burası kaç olması lazım? yirmi dört olması lazım, lazım. Ya da tam tersi, burası yirmi dört, burası yedi olması lazım arkadaşlar. Şimdi artık çevresini bulabiliriz. yedi, yirmi dört ve yirmi beş topladığımızda elli altı olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Dediğim gibi arkadaşlar, uzun yoldan giderseniz teker teker burada bir, iki, üç, dört, beş diye x yerine değerler sağlamanız lazım. Bu x'e verdiğimiz değerlerden bir tanesinde y'nin tam sayı çıktığı durumu bulmanız gerekiyor. Bu da uzun bir durum arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Snake oyununda düzlemde bulunan bir yılan doksan derecelik manevralarla yol almaktadır. Ee, yukarıda Snake oyununda bir yılana ait e, uzunluklar birim türünden verilmiştir. Buna göre yılanın başı ile kuyruğu arasındaki en kısa mesafe kaçtır diyor. Bu merdiven tarzı sorularını yaparken biz başlangıç ve bitiş noktalarını birleştiriyorduk. Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlarım ne yapıyoruz? Dik üçgene tamamlıyoruz. Bu dik üçgene tamamlama işini yaparken aşağıdan da yapabilirsiniz. Yukarıdan da yapabilirsiniz. Yani şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Şimdi şu beş birimi aşağıya alıyorum. Şuradaki dört birimi sağ tarafa alıyorum. Çünkü burada bir dikdörtgen var. Oluşan buradaki dik üçgenimizin kenarlarına dikkat edelim. Şimdi şöyle boyayayım arkadaşlar. Fark ediliyor mu bilmiyorum. Evet, sarı bir üçgen oldu. Dik üçgen oldu. Şu kenarı altı birim. Şu kenarı sekiz birim. altı, sekiz, on üçgeninden on birim olmuş oluyor. Doğru yanıt A şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Birim karelerden oluşan oyunun A noktasında bulunan tank kendisine en fazla iki kök üç birim uzaklıktaki hedefleri vurabiliyor. Buna göre K L M N O hedeflerinden hangisi vurulamaz? Yani hedefini vuramaz diyor. Şimdi en fazla menzili kaçmış bu tankın? iki kök üç birimmiş.
iki kök üçü böyle sorularda arkadaşlar kök içerisine almamız gerekiyor buradaki öndeki sayıyı. Şu hale çeviriyorum. Yani o kök on ikiye eşit oluyor. Çünkü çözüm yaparken hepsini kök cinsinden bulacağım ben. Şöyle yapalım. Önce tankın K noktasına olan uzaklığını, sonra L noktasına, M noktasına, N noktasına ve O noktasına sırasıyla bulabiliriz. Bakın böyle sorularda genelde K'dan başlayacağız ya. O'yu verme ihtimali çok kuvvetli arkadaşlar. İsterseniz bir O'dan başlayalım. Mesela O'dan başlayalım. Şöyle yaparsanız bir dik üçgen oluşturduğumuzda üçe iki kenar olan bir üç dik üçgen elde ediyorum. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, kök on üç yaptı. Kök on üç şıkla, e, burada kök on üç arkadaşlar kök on ikiden büyüktür. Yani menzili dışına çıkmış oluyor. E, demek ki O noktasını vuramaz diyoruz. Ha, diğer şuradan başladığınız zaman dört tane durum var. Yani bilin ki arkadaşlar böyle denici, denemeli sorularda genelde ortada e, seçeneği cevabı ortada verebiliyorlar ya da sonda verebiliyorlar. Öğrenci denesin diye, hemen birden bulmasın diye. Ben yine de şu K noktasını bulmak istiyorum. Mesela şu şekilde dik üçgen oluşturuyoruz. bire iki kök beş bakın. Kök beş kök on ikiden küçüktür. Şu L zaten üç birim uzunlukta. M noktasının uzaklığını bulurken de bakın şu şekilde ikiye iki olmuş oluyor. Burası kök sekiz oluyor. Kök sekiz on ikiden kök on ikiden küçüktür. Şurada da arkadaşlar bakın N noktasının A'ya olan uzaklığı bire üçten kök on geliyor Pisagor'dan. Kök on kök on ikiden küçüktür. Burada kök on üç kök on ikiden büyük olduğu için olmuyor. Cevabımız E şıkkı oluyor. Geldik beşinci sorumuza. Evren ateş yakmak amacıyla düz bir zemin üzerine kenarları çakışacak biçimde ve önden görünümleri kare biçiminde olan özdeş tuğlaları üst üste yerleştiriyor. Sonra elindeki on birim uzunluktaki çubuğu şekil birdeki gibi karelerin köşelerine gelecek şekilde yerleştiriyor. Evren elindeki çubuğu tuğlalara yapışık şekilde yerleştirdiğinde şekil ikideki görünüm elde ediliyor. Buna göre X uzunluğu en çok kaç birimdir diyor. Ee, şimdi buradaki kare, buradan görünümü kare olan e, tuğlaların arkadaşlar bir kenarın uzunluğuna A diyelim biz. Şuradaki uzunluklar A olsun. Şöyle diyelim A. Şurası da A. Şimdi şu noktadan şu noktaya kalan o uzaklığı nasıl bulacağım? on dörtten iki A'yı çıkartarak bulacağım arkadaşlar. Şimdi elimizde şurada bir dik üçgen söz konusu. Dik üçgende Pisagor'u kullanabilirim. Onun karesi eşittir iki A'nın karesi artı on dört eksi iki A. Bakın dik kenarları iki A'ya on dört eksi iki A. Şimdi bu denklemi çözmeden önce daha önceden de sorularda izlediyseniz arkadaşlar şunu belirtmiştim.
Dik üçgende tanıdık bir kenar varsa temel dik üçgenleri düşünün. Aklımızın bir köşesinde olsun demiştik. Mesela burada hipotenüs, hipotenüs uzunluğu on birim. Ne üçgeni olabilir bu? Tahmin edin. altı, sekiz, on üçgeni olabilir. Tamam. O zaman arkadaşlar şu üçgeni buraya ben bir daha şöyle çizmek istiyorum. Rahat görelim diye. on, burası iki A, burası da on dört eksi iki A. Bakın buranın altı olduğunu düşünürsek, sekiz olduğunu da düşünebilirsiniz ama altıdan başlıyorum. A yerine üç yazdığım zaman burası altı oluyor değil mi? E burada da A yerine altı yazdığım zaman bu e, on dört eksi düzeltiyorum. üç yazdığımda burası altı oluyor. on dört eksi altıdan sekiz çıkıyor. Bakın altı, sekiz, on üçgeni sağlıyor. Eğer A yerine burada dört yazsaydınız sağlamadığını görecektiniz. Yani sağlatmanız gerekiyor sırasıyla. altı, sekiz, on üçgeni olduğunu gördünüz. Yani A buradan ne çıkacaktır? üç çıkacaktır arkadaşlar. Tamam. Böylece buradaki karenin bir kenarın üç birim olduğunu öğrendik. Buradan buraya kadar altı birim. E bu çubuğun uzunluğu kaçtı arkadaşlar? on birimdi. ondan altıyı çıkarttığımızda buradaki x en fazla dört olur diyoruz. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik altıncı sorumuza. Yere dik durumlu bulunan on birim uzunluğundaki direklerden biri A noktası etrafında sağa doğru devrilince şekil ikideki görüntü oluşuyor. K T uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi bu uzunlukları on olan çubuklarımız var. Buradaki uzunluğumuz sağ tarafa doğru şuradan şöyle buraya doğru şöyle devrilmiş arkadaşlar. Tamam, devrildi. Ee, burası on birim. Burada altı, sekiz, on üçgeni çıktı. Yani buraya kadar olan uzunluğumuz sekiz oldu. Eğer burası sekiz ise burası kaç olması lazım? Bunun tamamı ondu arkadaşlar. iki olması lazım. T K uzunluğu. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik yedinci sorumuza. Birim karelerden oluşan yapıda mavi, pembe, turuncu renkli çubukların uç noktaları birim karelerin köşeleri üzerinde bulunmaktadır. Buna göre bu çubukların uzunlukları hangi tam sayı aralığında bulunur diyor. Evet, e, buradaki uzunlukları bulurken yine dik üçgenden yararlanacağız. Şurada mavi uzunluktan başlıyorum çünkü maviden başlamış, seçeneklere dikkat edin. E, üçe bir, e, buradan da kök on bulunmuş oluyor. Şimdi kök on bunlardaki bu değerlerden hangi aralıkta? Kök on sayısı arkadaşlar üç ile dört arasındadır. Böyle. Bunu nereden anlıyoruz? Ee, üç sayısı normalde kök dokuza eşittir. dört sayısı da kök on altıya eşittir. İşte kök on sayısı arkadaşlar kök dokuz ile kök on altı arasındadır. Buradaki iki ile üçü aldığınız zaman dört ve kök dört ve kök dokuz olacaktır. O aralığa düşmüyor. O yüzden A, B, C e, muhtemel şıklar arasında, yani D ile E burada elendi diyebiliriz. Geldik e, pembe olana. Burada da arkadaşlar dik üçgenimizi şu şekilde oluşturalım. Kenarları iki ve üç olan bir dik üçgen. Pisagor'u kullanıyorum. dokuz artı dörtten on üç. Kök on üç. Şimdi kök on üçe bakalım arkadaşlar. Kök on üç şu A, B, C şıkların içerisinde hangi değer aralığındadır? Ona bir bakalım. Bir kere üç ile dört aralığındadır. Neden? Yine kök dokuz ile kök on altı arasına düşüyor buradaki kök on üç. Şuradaki e, iki ve üç durumu olmaz. Çünkü bu iki ile üç karesini aldığı zaman dört ile dokuz oluyor. Kök dokuz ile kök dört arasında olamaz bu kök on üç. O yüzden B şıkkı da elendi arkadaşlar. Geldik şuradaki sarı çubuğumuza. Burada da bir dik üçgen yine oluşturuyoruz. Kenarlarımız bire dört. Buradan da kök on yedi buluyoruz. Kök on yedi arkadaşlar, kök on yedi sayısı dört ile beş aralığındadır. Niye? Buradaki dört kök on altının değerine eşit. Kök on altıya eşittir. Kök beş, işte beş de kök yirmi beşe eşittir. Tamam. Yani kök on yedi bu aralığa düşüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. üç ile dört arasına düşmez. üçün karesi dokuzdur. Kök dokuz. dördün karesi on altıdır. Kök on altı. Kök on yedi bu aralığa düşmez arkadaşlar. Yani şu A şıkkı sağlamış oluyor. Şu üç dört sağlamıyor. Doğru yanıt A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Geldik sekizinci sorumuza. Şekil birde birim cinsinden boyutları verilen dikdörtgen biçimindeki kağıt köşegeni boyunca kesilerek iki parça elde ediliyor. Bu parçalar kısa kenarları çakışacak biçimde birleştirilerek şekil ikideki üçgen oluşturuluyor. Buna göre şekil ikideki üçgenin çevresi bizden isteniyor. Bu ne üçgenidir? dokuz, on iki, on beş üçgenidir. Şu köşegeni çizdiğimiz zaman şu kenarımız dokuz, bu kenarımız da on iki. Bakın şurası hipotenüs olduğu için on beşleri bir yazalım. Üçgenlerin hipotenüsleri diklik. Kısa kenarı boyunca birleştirilmiş. Burası dokuz olduğuna göre şuraların on iki, on iki olması gerekiyor. Şimdi bu üçgenin çevresi dediği zaman şuradaki yükseklik bizim işimize yaramıyor. Teker teker buradaki kenarlarımızı topluyoruz. iki tane on beşimiz var, otuz. iki tane şurada on ikimiz var, o da yirmi dört yapar. Topladık. Çevresi elli dört yaptı. Doğru yanıt D şıkkı olmuş oldu. Bir testin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.